Arkadaşlar şu anda bahçeye geldik.
Hadi bir doldur gel.
Annem sulamaya başladı.
Karanlık lazım değil. Karanlık çökmeden. Karanlık çökmeden haydi lüzumsuz.
Bahçe kurumuş biraz. Domatesleri kuruduk. Biraz organik tarım projemiz başarısız oldu. Çünkü su kesildi. Su kesildiği için domateslerimiz kurudu. Şu şekilde göstereyim. Patlıcanlar da kurumaya yön, yön tutmuş. Bir önceki videoda daha canlıydı. Hatta biberlere bakın. Yaprakları solmuş. Şu şekilde göstereyim. Şu anda su çekiyoruz bir yerden ama bahçeyi kurtarmaya çalışıyoruz. Su olmadan arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Öncelikle onu belirteyim. Kabak olmuş. Onu göstereyim size. Şuradan bir tane telin üstünde bir kabak yetişiyor.
Eleme kaba.
Küçük küçük biberler de artık yetişiyor ama hepsi solmak üzere şu anda. Göstereyim şöyle tekrardan. Şu ne otu ya? Bunu kim atmış buraya?
O geleme kabaklar var.
Kabak mı var altında? Dur kabağı da takipçilerimize göstereyim de. Güneş vurur. Oha! Kafam kadar olmuş lan. Bu ne böyle? Kabağa bak.
Daha olacak da olamadı işte.
Vallahi kafam kadar kabak olmuş ha.
Hadi Enes su gitti hadi.
Arkadaşlar şu şekilde bahçeyi göstermeye çalışıyorum size. Başarılı gidiyor ama bakın. Hemen hemen bir insan kafasından birazcık daha büyük. Şu şekilde kabak yetişiyor arkadaşlar. Güneş yakmasın diye üstüne şöyle bir ot koymuşlar. Mısırlar yaprakları solmuş. Şu şekilde göstereyim. Mısırların yaprakları solmuş. Kabaklarda yaprakları solmak üzere. Sulama işlemine şu anda devam ediyoruz.
Hadi oğlum.
Aynı şekilde.
Hadi hadi.
Tamam anne suluyorum. Ben suyu getiriyorum şimdi. Şimdi kavunu göstereceğim size. Bir tane de kavun olmuş. Onu da üstünü kapatmıştık otlarla. Güneş gelmesin diye. Şu şekilde arkadaşlar. Kavun hatta sararmış. Otu göstereyim, kaldırayım. Şöyle bir tane de kavun yetişmiş burada. Bir tane de burada kavun var. Onu da üstünü kapatmıştık. Aynen şu şekilde. Bir tane de böyle bir kavunumuz var. Durum vaziyet. Bahçenin son durumu böyle. Şu anda sulamaya çalışıyoruz.
Eliz nerede Eliz?
Eliz burada. Eliz. İç, içeriye git. İçeriye git. Yürü. Gel buraya. Gel buraya. İçeriye. Evet, sulama işlemimiz ama bahçemiz solda arkadaşlar. Su olmadığı için çok fazla ilgilenemediğimiz.
Hadi Enes hadi Enes. Yürü yürü Enes.
Tamam ya, tamam, bir video çekiyoruz ya.
Ay yine oğlum karanlamadan yürü karanlamadan.
beş dakikalık bir video çekiyoruz. Tamam tamam.
Bağırtma insanı ya.
Arkadaşlar şu an kapatmak üzereyim.
Gerizekalı ya.
Annem kızıyor çünkü. O yüzden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hadi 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 şu bir.